Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme allimna bima yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, sen bu aciz kuluna hakikatları söylemek, hepimize bu hakikatlarla amel etmek nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi amin diyen dillerimizi cehennem azabından azat eyle ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, Rabbimin lütfuyla bugün Hud suresi altmış üçüncü ayetten itibaren okumaya devam edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle ya kavmi era'eytum in kuntu alâ beyinetin min Rabbi. Ey milletim diyor Hud Aleyhisselam. Ben Rabbim tarafından bana verilen bilgiler üzerineyim. Allah'ın vermiş olduğu vahiyleri, göndermiş olduğu ayetleri size aktarıyorum. Ve atani minhu rahmeten femen yansurni minallahi in asaytuhu. Eğer ben Allah'a asi olacak olursam, Allah'ın bana gönderdiklerini değil de kendi kafama göre bir şey söylersem veya Allah'ın göndermediğini Allah gönderdi diyerekten size aktarırsam, beni Allah'ın huzurunda kim koruyabilir ki diyor. فَمَا تَزِيدُونَنِي غَيْرَ تَخْسِيرٍ. Siz ise bu isyanınızla, iman etmemenizle bana, beni sadece zararda bırakıyorsunuz diyor. Çünkü milleti peygamberin okuduğu ayetleri inkar ettiler. Ettik, ettiklerinden dolayı da kendini sanki yalancı durumuna getirdiler kendi kafalarına göre. Hiç böyle bir şey olabilir mi diyor Cenab-ı Hak. Veya kavmi, yine konuşuyor Salih Aleyhisselam. Veya kavmi hadi naqatullah lekum aye. Bir gün, günlerden bir gün Salih Aleyhisselam kavmini geniş bir sahada toplanmış olarak gördü onları. Kendisi de mabetlerinde devamlı insanları bekliyordu ama insanlar gelmemiş, bir yerde toplanmış duruyorlar hepsi birden. <clears throat> Neden dedi gelmiyorsunuz Allah'ın kelamını dinlemeye, neden benim nasihat, nasihatımı dinlemeye gelmiyorsunuz dediğinde, dediler biz senin peygamber olduğuna inanmıyoruz. Senin konuştuğun ayetlerin de Allah tarafından geldiğine de inanmıyoruz dediler. Yalanladılar. Peki dedi, benden ne istiyorsunuz inanmanız için? Ya dedi yanınız yanında iki üç tane melek görelim, seninle beraber destekçi olarak gelsinler. Veya istediğimiz bir mucizeyi bize göster, biz sana inanalım dediler. Ne istiyorsunuz dediler. Topluluğun ileri gelen adamı dedi ki, ya Salih dedi, sen Allah'ın peygamberisiysen, peygamberiysen hakikaten Allah ne dersen senin dediğini yapar dedi. Evet. O zaman Cenab-ı Allah'a de ki, ya Rabbi şu kayanın içinden bize bir deve çıkar. Öyle bir deve olsun ki bizdeki develerin hiçbirine benzemesin, en güzel şekilde olsun. Kızıl develer çok makbuldü Araplarda, kızıl, kırmızıya meyilli olan. Cenab-ı Allah elini açtı, ya Rabbi dedi, beni bunların karşısında mahcup etme Allah'ım dedi. Koskoca kaya yarıldı, içinden bir deve çıktı. Koskoca bir deve ama nasıl deve? Herkes görünce şaşırdı güzelliğine, pırıl pırıl her tarafı öyle. Ve dedi ki, Hâzî nâkatullah lekum âye. İşte sizin istediğiniz mucize deve budur dedi. Allah yarattı. Federuhâ te'kûlü fî ardillâh. Bu deveye karışmayın, uğraşmayın, ona eziyet etmeyin, bırakın Allah'ın yerinde kendi kendini yay, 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 yayılsın orada. Te'kûlü fî ardillâh. Allah'ın yarattığı yeryüzünde yesin o. Ve lâ temessuhâ bisuhâ. Ona kötülük yapmayın, eziyet yapmayın. Eğer kötülük yapacak olursanız feyahhudekum azabun garib. Allah'ın azabı hemen sizi içine alır diyor. Garip ne demek? Yakında. Yani siz azap, o, o deveye azap yaptırdığınız zaman veya öldürdüğünüz zaman, kestiğiniz zaman vesaire hemen Cenab-ı Allah'ın azabı da size gelir dedi. Tabi deve, tabi burada başka bir surede izah ediyor aynı meseleyi. Ve diyor ki ayette, sizin diyor içtiğiniz kuyu, çok tatlı bir kuyu var. Ondan herkes oradan dolduruyor suyu. Bir gün bu deve gelip o kuyudan içecek, bir gün de siz toplu içeceksiniz dedi. Ve millet lafını dinlediği günlerde başlangıçta bir gün kendileri için içiyorlar ve dol, yarın ikinci gün devenin günü içinde biriktiriyorlar evlerinde. Böyle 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 bir müddet idare ettiler. Daha sonra bir deve bir deve, deve yavrula, yavruladı.
Tamam. Yine gelmeye başladı. Kafasını uzatıyor, kuyudan içiyor. Yavrusu da içiyor falan. Ondan sonra dediler ki böyle olmayacak dediler. Bu iki oldu, yarın üç olacak, beş olacak, bizim suyumuz gidecek dediler. <clears throat> Ne yapalım? Çok zengin bir kadın vardı orada yaşayan onlarla beraber. Kadın dedi ki çok zengin ve çok e, çekici bir kadın, güzel bir kadın. Dedi ki bu deveyi kim keserse ben onunla evleneceğim dedi. Dinsizlerden bir tanesi Salif isminde birisi ve ben öldüreceğim dedi bu deveyi. Deve tabi dar yerlerden geçerken, sokakların arasından, evlerin arasından geçerken oraya kemin kurdular. Bir arkadaşına dedi ki sen dedi oku atacaksın ayağına, o biraz yavaşlayacak, ondan sonra ben keseceğim dedi. Ve feakaruha. Akır ne demek? Zebahuha değil. Kesmek, deve kesildiği zaman herhangi bir hayvan boynunun oradan kesilir. Deve nereden kesilir? Alt taraftan önce bir yaralanır. Boynunun alt tarafından tam vücuduna belgi bir yerden. Oradan kesmeye ne derler? Akır derler. Akır. Boynundan kesmeye de zebih derler. Feakaruha. Devesi, o deveni, deveyi arkadaşı oku attı ve hayvan e, hızlı yürüyemez oldu. Hemen gitti boynundan bıçakla böyle şuradan alarak buradan bir kan akıtıyorlar ve deve zayıflıyor ve yere yıkılıyor böylece. Feakaruha. Öldürdü. Fekale Cenab-ı Allah ne dedi? Temetta'u fi darikum selâsete eyyâm. Cenab-ı Allah dedi ki üç gün evlerinizde yaşayın dedi. Zâlike va'dun gayri mekzûb. Bu randevimiz, sizinle azap randevimiz yalan değildir dedi Cenab-ı Allah. Yerindedir. Yalanlanamayacak. Bir kere siz evlerinizde çıkamayacaksınız. Yani o günlerde insanların hepsi o evde duracak. Evlerinde ve e, köylerinin, o şehirlerin üstüne çıkmayacaklar. Hepsi helak olacak çünkü. Hepsi hem fikir olarak bunun devenin ölmesini istediler. Gayri mektub. Felemma câ emruna, bizim emrimizin vakti geldiğinde, onları helak etme anı vakti geldiğinde emirna necceyna salihan vellezine amenu ma'hu. Biz Salih Aleyhisselam'ı ve beraberinde iman eden insanları oradan kurtardık diyor Cenab-ı Allah. Çıkardık köyden. Bir rahmetin minna, o iman edenlere acıdığımızdan dolayı o azaplı günde orada kalmalarını istemedik diyor Cenab-ı Allah.
Ve min khizyi yevme idin, o günün ve kıyamet günün azabından kurtulmaları için o azapla ölmemeleri gerekiyordu. İnne rabbeke huvel kaviyyul aziz. Rabbin çok güçlüdür ve azizdir. Her zaman yücedir. Hiçbir insanın desteğine, yardımına ihtiyacı yoktur Rabbin. Dininin de Allah'ın, Allah koruduğu zaman dinini kimse onun dinine de zarar veremez. Ve öldürdüler deveyi. Ve ahadellezine zalemu sayhatu. Bir Ceb- Cebrail aleyhisselama Cenab-ı Allah emretti. Ya Cebrail onlara bir bağır dedi. Yüksek sesle bir nida etti, bağırdı. Hepsi birden öldüler. Sayha. Fe asbahu fi diyarihim casimin. Hepsi birden öldüler evlerinde. Ke'en lem yagnav fiha. Sanki biraz önce o evlerde yaşamıyorlar gibilerdi diyor. Yani gel, gelen insan gördüğünde <coughs> sanki günler önce ölmüşler gibi. Ve lekad câet rusulna İbrahim'e. Bizim elçilerimiz, meleklerimiz İbrahim Aleyhisselam'ın yanına geldiler. Uğradılar İbrahim Aleyhisselam'a. Niçin uğradılar? Bir büşra, müjdelemek için. Ne müjdeleyecekler? Evladının olacağını müjdeliyorlar. İbrahim Aleyhisselam yüz yirmi yaşında, hanımı da Sara hanım, hanımı da doksan dokuz yaşında. Müjdeleniyor ikisi de. Çocuğumuz olacak diyor. Enteresan değil mi? Kâlu selamen. Melekler selam verdiler. Kâle selamun. O da onlara selam verdi. Allah'ın selamını verdi. Felebise fema lebise en câ bi iclin haniz. Misafirler evlerine geldiğinden dolayı hemen gitti. İyi bir şeyi, düveyi kesti. Haniz, etine dolgun bir düveyi kesti. Ve ondan sonra eşine dedi ki bunu pişirmesi için emretti. Pişirdiler. Takdim ettiklerinde felemma ra'a eydiyehum la tasıl ileyhi. O melekler elleri yemeğe uzanmıyor. Buyur dedi, hepsi insan kılığına geldiler tabi. Çok yakışıklı insan kılığında. Yemekleri onların önüne koyduğunda hiç kimse elini yemeğe uzatmıyordu. Nekirahum, onlardan korktu İbrahim Aleyhisselam. Yani biliyorsun bir insan bir insanı öldürmek için gelirse onun yemeğinden yemezdi. Araplarda adet böyle. Ondan korktu ve evcese minhum hifeten, onlardan korktu ve korkusunu da onlara açıklayamadı. Galu dediler ki la tehaf, korkma dediler ya İbrahim. İnna ursilna ila kavmi Lut. Biz buraya gelmedik, gönderilmedik. Biz esas Lut kavmine gönderildik. Lut aleyhisselam da o zaman aynı Filistin'de yaşıyor o da.
Tamam. Onlara gitti, gitti, gideceğiz. Geçerken buraya uğradık. Sana Allah'ın vereceği evladı müjdelemek için uğradık sana dediler. Ve emra'atu kaimeten, eşi de Sare anam, anamız da ayakta duruyor. Fadahiket, güldü. Niye güldü? Yani doksan dokuz yaşında gençliğinde çocuk e, dünyaya getiremeyen bir kadın nasıl dünyaya çocuk getirecek diye güldü. Yani ben akirim yani, yani doğum, çocuk doğuramayan bir kadınım demek istedi. Fadahiket. Febeşşernâhâ bi İshak. Onu da İshak Aleyhisselam'la müjdelediler. Ve min vara İshak'a Yakup. İshak'tan sonra da Yakup'la müjdelediler. Müfessirler Yakup Aleyhisselam İbrahim Aleyhisselam'ın torunu olarak gösteriyor. Bazı müfessirler de oğludur diyor. Bak doksan dokuz yaşından sonra iki tane evlat birden müjdelediler. Galet dedi ki eşi, İbrahim Aleyhisselam'ın eşi, ya veyleta, nasıl olur dedi. Yazıklar olsun benim, ben bu yaştan sonra nasıl çocuk doğuracağım, nasıl çocuk büyüteceğim dedi. Ya veyleta, e'elidu ve ene acuz, ben böyle ihtiyar bir kadın olarak çocuk mu dünyaya getireceğim dedi. Ve hâdâ ba'li şeyhan, kocam da çok yaşlı zaten dedi. Nasıl çocuğumuz olacak dedi. İnne hâdâ leşeyun acib. Hayret edici bir haber bu haber dedi. Bu müjde hayret edici bir müjdedir dedi. Kalu dediler ki melekler, etâcebîne min emrillah, sen Allah'ın emrine hayret mi ediyorsun dediler. Allah emrettiği zaman kün feyekün, ol dediği zaman olur. Etâcebîne min emrillah, Allah'ın emrinden mi hayret ediyorsun sen dediler ya Teala. Rahmetullah ve berekatuhu, Allah'ın rahmeti ve bereketi aleykum, sizin üzerinize. Niye? Bütün peygamberler onun neslinden doğacak. Ve İbrahim Aleyhisselam neslinden devam etti peygamberler biliyorsunuz. Ondan sonra. Ehlel beyt, siz ehli beytsiniz. Peygamberler sizden dünyaya gelecek bundan sonra. İnnehu hamidun mecid. Allah devamlı hamd edilen ve devamlı yüceltilendir. Kimin tarafından? Yarattıkları her şeyle. Şimdi Cenab-ı Allah'ın ayeti kerimesi var. Estaizu billah. Ve mâ min şeyin illâ yusebbihu bihamdihi velâkinnekum lâ tefkahûne tesbihahu. Yaratılan her şey Allah'ı zikreder ama siz anlayamazsınız onların zikirlerini diyor. Herhangi bir şey hareket ettiği zaman o hareketten çıkan ses onun zikridir. Bir yaprağın yere düşerek dahi çıkardığı o hafif ses Allah'ın zikridir. Ama biz anlayamayız diyor Cenab-ı Allah.
فَلَمَّا ذَهَبَ عَنْ İbrahim الرَّعُ, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın üzerinden o korku gittikten sonra, yani onların melek olduğunu anlayınca rahatladı. Ve câetül büşra, müjde de geldikten sonra kendine, yücadilna fî kavmi Lut, bizimle Lut kavmiyle ilgili vereceğimiz helaktan dolayı bizimle konuşmaya başladı İbrahim Aleyhisselam diyor. Ne dedi? Siz Lut kavmine gittin, gideceksin, helak edeceksin ama orada Lut var dedi. Lut peygamberdir. Onun çocuk kızları var, çocukları var dedi. Ne dediler? Ya İbrahim, biz orada kimin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Kimi helak edeceğiz, kimi etmeyeceğiz, onlar çok iyi biliyoruz dediler. İnne İbrahim'e le halimun evvahun munib. İbrahim Aleyhisselam ise dua ederken inleyen ve Allah'a daima dönen bir kişiydi. Peygamberiydi. Ağla, ağlayarak dua eden insandı. Ya İbrahim, ey İbrahim diyor Cenab-ı Allah. A'rid an hâzâ. Bundan yüz çevir. İnnehu kad câ emr rabbik. Rabbin emri onlara artık geldi. Sen artık Lut kavmiyle ilgili meseleyi konuşma. Onlardan yüz çevir. Çünkü onlarla ilgili Allah'ın azabının vaadi yerine geldi. Allah azap, azap verecek, öldürecek onların hepsini. Ve innehum atihim azabun gayri merdud. Onlara döndürülemeyecek, yani vazgeçilemeyecek bir azap geliyor dedi. Velemma caet rusuluna Lutan, Peygamberimiz, elçilerimiz, meleklerimiz Lut Aleyhisselam'ın yanına vardıklarında si ebihim, onlara kötülük edildi. Ne gibi kötülük edildi? Yani kötü davranıldı onlara karşı. Ve zâka bihim zer'a, melekler gelince üç melek birden geldi. Arkadan dört melek daha geldi. Yedi tane melek geldi. Hepsi böyle insan kılığında, çok yakışıklı insanlar kılığında gelince eşine dedi ki Lut Aleyhisselam, ekmek e, tandırı yak dedi, ekmek yapmaya başla dedi. Ve yemeklerini hazırla deyince komşulara gitti, bazı şeyler istemek için. Gittiği her komşusuna evimize böyle böyle gençler geldi, şöyle güzel, şöyle böyle, onlara bütün teşhir etti. Tamam, hanımı kim geldiğini. Ondan sonra da vedâga bihim der'a, o komşularının hepsi birden Hazreti Lut Aleyhisselam'ın evine doldular, kapısının önüne. Vedâga bihim der'a, ruhu daraldı Lut Aleyhisselam bunların davranışlarından.
Ve hepsi ne diyorlar? Ya, ya Lut, misafirlerini çıkar da görmek istiyoruz dediler. Onlara konuşmak istiyoruz. Ve kâle hâzâ yevmun hasîb. Ya Rabbi bugün geçmesi zor, geçmesi zor olan bir gün bugün. Ne kadar kötü bir gün. Misafirlerimi benim yanımda eziyet edecekler ve beni de onların yanında mahcup ediyorlar ya Rabbi dedi. Ve câehu kavmu yuhra'un. Hepsi böyle nefes nefese koşa koşa geldiler onun evine doğru. Ve min kablu kânû ya'melûne seyyiât. Daha önce de devamlı kötülükler yapan kavim idi bu kavim. Yani erkekler erkeklerle tecavüz eden bir kavimdi. Kâle ya kavmi haulâi benâti hunne atharu lekum. Ne dedi Lut Aleyhisselam? Ey milletim, ey kavmim, kızlarımız, yani tüm hepimizin kızları birbirlerinize helaldir. Onlarla evlenin. Onlarla cinsi ihtiyaçlarınızı giderin dedi. Haulâ benâti hunne atharu lekum. Fettekullah, Allah'tan korkun. Ve lâ tuhzûni fî zayfi. Bu misafirlerimin yanında beni rezil etmeyin. Eleyse minkum raculun reşid. İçinizde hiç akıllı bir adam yok mu? Birbirinize nasihat edip bu kötü davranışlardan vazgeçirecek birisi yok mu içinizde? Kalu dediler ki kavmi, لَقَدْ عَلِمْتَ مَا لَنَا ف۪ي بَنَاتِكَ مِنْ hak. Sen biliyorsun ki bizim milletin kızlarında bir hakkımız yok. Ve inneke لَتَعْلَمْ مَا نُرِيدُ. Bizim istediğimiz sen çok iyi biliyorsun ya Rabbi dediler. Kâle Lut Aleyhisselam dedi ki لَوْ اَنَّ لِي بِكُمْ kuvveten, eğer ben güçlü bir insan olsaydım, ev âvi ilâ rüknün şedîd, güçlü bir kabileye ve aşirete sahip olsaydım, siz bu hareketleri bana yapabilir miydiniz? Kalu dediler ki ya Lut, ey Lut, melekler konuşuyor şimdi. Ya Lut dediler. İnna ürsi, inna rusulü rabbik, biz senin Rabbin elçileriyiz, melekleriyiz dediler. Len yasulu ileyk, korkma sana onlar ulaşamayacaklar. Fe esri bi ehlike bi kıt'in minel-leyl, bu gecenin bir bölümünde burayı terk etsen ya Lut dediler. Ev, evlatlarınla beraber. Ve la yettefit minkum ahaden, herhangi biriniz artık geriye dönüp bakmasın bunlar ne olacak dedi. Biz gereken azabı vereceğiz siz gittikten sonra. İlla emra'atek, sadece eşin burada kalsın, eşin gitmesin. İnnehu musibuha ma asabahum, bu kavmin başına gelecek azap senin eşin başına da gelecek. Çünkü o da bazı şeylere sebep oldu.
İnne mev'uduhumus subh. Bunların bizimle randevusu sabah vaktindedir ya Lut. Eleyse subhu bi karib. Hiç sabah vakti çok uzak bir vakit midir? Muhakkak gelecek ve herkes de görecek. Onların gazabı, azabı ve helakı sabah vaktinde olacak dediler. Ve Lut Aleyhisselam'ı o gece evlerinden gönderdiler. Lut Aleyhisselam'ın yaşadığı yer biliyorsunuz, Ürdün'ün şu andaki e, Ölü Deniz bölgesi. De, deniz seviyesinden üç yüz altmış dört metre daha aşağıda olan bir, de, bir gölün üzerinde, içerisi altında. Bu Ölü Deniz'in içinde, orada Ölü Deniz yoktu o zaman da tabi. Yedi tane köy vardı, yedi de yedi köye e, Hazreti Lut Aleyhisselam hükmediyordu. Peygamberliğini oralara yayıyordu. Ve o yedi köyün hepsi helak oldu. Ve üzerlerine de Cenab-ı Allah ne diyor? Azap yağmuru indirdik diyor. Öyle bir yağmur ki hiçbir canlı yaşamıyor o yağmurun içinde, o gölün içinde. Hiç. Ve Cenab-ı Allah'ın gazabına uğradılar. Rabbül Alemin hepimizi kötülüklerden, isyandan, şüpheden korusun. Cenab-ı Allah imanımızı korusun. Rabbül Alemin neslimizi korusun. Ümmeti Muhammed'i korusun inşallah. Bizleri ve ümmeti Muhammed'i böyle genel bir azaptan Rabbül Alemin korusun inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Hayır. Hocam.